Ben bunu size getirdim ha.
Bunun ismi ne Ramazan?
Kinder kinder.
Kilinder mi?
Ee,
O ne demek?
hani inekler <laughs> Golek.
Gel buraya gel. Gel bana anlat ne demek bilmiyorum, nasıl yiyeceğim bunu? Bunu nasıl yiyeceğim ben?
Nasıl ekmek yiyorsun öyle ya?
Tamam da bunun ismi ne ve neyden yapılıyor?
Hmm, inekten yapılıyor. Ben yapıyorum.
Sen, kim yapıyor?
Annem yapıyor.
<laughs> Şefika, Şefika. Bu nasıl yapılıyor Şefika?
Ya anne hani inek doğum yapıyor ya.
Hı hı.
İşte onun sütünden yapılıyor.
He.
Öğretmenim bu kalenderdir.
Hı.
Öğretmenim inek yeni doğum yapıyor.
Hı.
Yani sütünü işte çok veriyor ya.
Hı hı.
Yani onu onu bunda yapıyoruz.
Hı hı.
He, bezeklerden de yapıyoruz.
Hı hı.
Ha, benim bezekim var.
Bizde.
Bezek, bezek keçidir ha.
Keçi keçi.
Keçi.
Ha, keçidir.
Hmm.
Ce, ce, ce.
Cey gibi değil.
Geyik gibi mi? <laughs>
Ama sen o şeydir.
Ha şey diyor, boynuzları var diyor onun da, geyiğe benziyor boynuzları.
Evet. E, o da doğum yapınca abu çıkıyor.
Hı hı. He. Teşekkür ederim Ramazan.
Ha, bu klindir.
Bir şey değil.